Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, sizler için çok güzel ve çok özel görüntüler getirdik. Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in birbirine karşı olan büyük uyumu ve büyük isteği herkes tarafından çok sevilecek. Muhteşem pozlarıyla yine birbirine çok yakışan iki çifti ve güzeller güzeli Hande Erçel ve Kerem Bürsin çiftinin birbirine bu kadar uyumlu olması yine gözleri kamaştıracak. Evet arkadaşlar, sizler için Hanker çiftinden gelen esrarengiz görüntüleri paylaşmaktayım. Paylaşımlarımızın e, birbirinin ardından en güzel videolar sizler için gelecek. Sakın kaçırmayın arkadaşlar. Mükemmel oyuncularımızdan yine aşk pozlarını seve seve izleyeceksiniz. Kanalımı takip